Merhaba arkadaşlar. Videolarımın altına bazı yorumlar yazılmış. Onlardan bir tanesi de şu. Abi benim muhabbet kuşum yumurtladı, yavrusu çıktı. Ben muhabbet kuşumu nasıl bakmalıyım veya nasıl beslemeliyim? Arkadaşlar öncelikle muhabbet kuşunuz yumurtadan çıktıktan sonra biz gördüğünüz gibi yumurta mamasıyla besliyoruz. Bunu yumurta mamasını iki günde bir mutlaka vermelisiniz. Bunun sebebini söyleyeyim. Mesela bazı arkadaşlarım diyor ki ben yumurta maması vermeyeceğim. Arkadaşım şunu söyleyeyim ben size. Eğer yumurta maması vermezseniz bu muhabbet kuşunuz sadece yemle beslenir. Yemin içindeki ince taneler muhabbet kuşunuzun kursağında öğütülmeyebilir. Zaman geçtikçe kursakta bu şişkinlik yapar. Yavru muhabbet kuşlarının e, kursaklarında asit seviyesi bu yemi eritecek düzeyde olmadığından muhabbet kuşunuz, yavru muhabbet kuşunuz ölebilir. Yani ölür demiyorum, sadece ölebilir diyorum. Ama benim tavsiyem iki günde bir de olsa mutlaka yumurta maması veriniz. Yumurta mamasını verirseniz yumurta maması e, muhabbet kuşunuz yiyor. Yedikten sonra yavru muhabbet kuşunu kusuyor ve asitli bir şekilde kusuyor. Onun içerisinde hem muhabbet kuşunuzun kursağındaki yumurta mamasını eritiyor, aynı zamanda yemi eritiyor. Yani sadece yumurta mamasıyla beslemiyor. Arada ona yem de takviyesi yapıyor. <coughs> Yani arkadaşlar benim tavsiyem bu. Siz de bu şekilde yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu hem muhabbet kuşunuzun sağlığını geliştirir hem de daha çabuk büyümesine yol açar. Yani hem onu yapın hem de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Muhabbet kuşunuzun kafesinde mutlaka kuş kumu olsun. Bu kesin ve kesin. Şimdi biz gözlemliyoruz. Gözlemlerken muhabbet kuşumuz gelip buradan yemini ve e, kumu yiyor. Biz aynı zamanda gaga taşımız da var karşı tarafta gördüğünüz gibi. Ama ona rağmen muhabbet kuşumuza mutlaka kuş kumu koyuyoruz arkadaşlar. Ben böyle suluğuna koydum. Buradan geliyor rahat rahat yiyor. Bu benim için de iyi. Muhabbet kuşum için de iyi. Dediğim gibi arkadaşlar muhabbet kuşu yavru bakımı titizlik ve önem isteyen, özen isteyen bir bakımdır. Sizden ricam bu şekilde yaparsanız sizin için de muhabbet kuşunuzun yavrusunun gelişimi için de daha güzel olacaktır. Teşekkür ederim. Bol yumurtalar, bol yavrular.